Ey cemaat! Salihlerin kendisiyle olduğu gibi siz de Allah rızası ile olun. O zaman onlara verilenler size de verilir. Eğer Hakk'ın sizinle olmasını istiyorsanız ona itaatle meşgul olun. İtaatlerde sabır gösterin. Allah'ın rızasını kazanmak, onun sizin üzerinizdeki ve başkaları hakkındaki tasarruflarına boyun eğmekle mümkündür. Dünyada zahit olanlar, takva ve Allah korkusuyla dünyadaki nasiplerini alırlar. Sonra ahireti talep ederler. Allah için amel yatırımında bulunurlar. Kendi nefislerine asi olur, Allah'a itaat ederler. Sonra kendilerine de başkalarına da nasihatte, öğütte bulunurlar.